Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın setinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, Yalı'nın önünde gelin arabası var ve işte Ferit Korhan. Çekimler bugün Yalı'da devam ediyor ve tabii ben de sizler için Yalı setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.